Tinder ülkemizde dahil olmak üzere tüm dünyada oldukça popüler bir uygulama. Temel olarak insanların eşleştiği ve tanıştığı çöpçatanlık hizmeti veren bir algoritması var. Ancak Tinder'da tanıştığınız insanın gerçekte kim olduğunu asla bilemiyorsunuz. İşte İngiliz Grace Millane de bu uygulamayı kullandığında neyle karşılaşacağını bilmiyordu. Bugün Grace Millane davasına uzanıyoruz. Yani namı diğer Tinder cinayetine. Grace Millane, 2 Aralık 1996 doğumlu İngiliz bir kızdı. İngiltere'nin doğu tarafındaki Essex'in Wickford kasabasındandı. Lincoln Üniversitesi'nden yakın zamanda mezun olmuştu. Reklam ve pazarlama bölümünden lisans derecesini alınca tatil yapmak için planlarına bir yıllık ara vermeye karar verdi. Sırt çantasını alıp tüm yıl dünyayı gezmek istiyordu. 6 haftasını Güney Amerika'da geçirdikten sonra sonraki 2 haftası için plan yapmaya başladı. Yeni Zelanda'ya gidecekti. 20 Kasım 2018 tarihinde Yeni Zelanda'ya geldi. 30 Kasım'da ise Auckland şehrine giriş yaptı. Doğum gününe günler kalmışken zamanını Auckland İş Merkezleri bölgesinde geçirmeye ve doğum gününü burada kutlamaya karar vermişti. Ama tek başına olmayacaktı. Grace, Auckland'da geçireceği zaman boyunca birkaç arkadaş edinmek için Tinder'ı kullanmaya karar verdi. Doğum gününden bir gün önce 1 Aralık'ta Tinder'da Jesse Kempson isimli birinin profiline denk geldi. Adamı çekici bulmuştu. Profili sağa kaydırdı. Uygulama iki profil arasında eşleşme yakalamıştı. Kısa bir konuşmanın ardından buluşup tanışma planları yapmaya başladılar. Tanıştıkları günün akşamı buluştular. Sky City binasının güvenlik kameraları bu buluşmayı ve birbirlerine sarılmalarını saat akşam üzeri 5.45'te yakalamıştı. Daha sonra yürüyen merdivenlerle ikinci kata çıkmışlardı. Burada Andy's Burger isimli bir restoran bara geldiler ve bir masaya oturdular. Kameralar yine onları görüntüledi. Bir saat sonra ise başka bir mekana gitmek için oradan ayrıldılar. Sky City binasından çıkan çift başka bir sokaktaki bir Meksika barına gittiler. Burada bir şeyler içtiler. Jesse hesabı ödemek için kasaya geldiğinde güvenlik kamerası yine kayıttaydı.
Buradan ayrılan çift Bluestone Room adlı başka bir mekana geldi. Akşam 20.30 civarında barın kamerasına öpüşürken yakalandılar. El ele sohbet ediyorlardı. Her şey gayet güzel ve normal görünüyordu. Ama kısa bir süre sonra her şey değişecekti. Saat 21.20 civarında Grace tuvalete gitmek için yerinden kalktı. Çantasını Jesse göz kulak olsun diye masada bırakmıştı. Ama öyle olmadı. Kameralar Grace gittikten sonra Jesse'nin çantayı alıp içini karıştırdığını kaydetti. Grace geri dönmeden muhtemelen para olduğu düşünülen bir şeyleri cebine atıp çantayı masaya koydu. Mekandan ayrılan ikili City Life isimli otele geldi. Burada geceyi geçirmek için bir oda tuttular. Otelin asansöründeki kamera çifti içeri girerken görüntüledi. İkili daha sonra 3. kattaki odalarına gelip içeri geçtiler. Bunlar Grace Millane'in canlı olarak görüldüğü son görüntülerdi. Ailesi ve arkadaşları kızın 2 Aralık'taki doğum gününü kutlamak için onu aramışlar ve mesaj atmışlar ancak cevap alamamışlardı. Grace böyle kaba bir insan değildi. Onun yapacağı türden bir davranışa benzemiyordu. 2 Aralık geldi geçti ancak kimse Grace'ten haber alamamıştı. Bir şeyler ters gidiyordu. Ortalığı boşuna ayağa kaldırmamak için Grace'in ailesi Auckland polisiyle kızları için iletişime geçmeden önce 3 gün bekledi. Grace'in kayıp olarak bildirilmesi üzerine tüm birimler ve Auckland halkı teyakkuza geçti. Dedektifler geniş bir araştırma başlattılar. 7 Aralık günü Grace Millane'in babası David Millane araştırmaları takip etmek için Auckland'a geldi. O sırada soruşturma kapsamında güvenlik kameralarını inceleyen polis, kızın son zamanlarını geçirdiği 26 yaşındaki Jesse Kempson'a ulaşmıştı. Peki kimdi bu Jesse Kempson? Jesse Kempson, Yeni Zelanda'nın Wellington bölgesinde doğmuştu. Anne ve babası o 9 yaşındayken boşanmıştı. Babası ve büyük babasıyla yaşamaya başlamıştı. Annesi ülkeyi terk edip okyanus aşırı taşınmıştı. Babası daha sonra yeni bir evlilik yaptı. Jesse üniversite zamanında spor yapıyor, boş zamanlarında barmen olarak çalışıyordu. 2013-2016 yılları arasında Avustralya'nın Sydney kentinde yaşadı. Burada barmenliğin yanında inşaat işçisi olarak da çalıştı. Avustralya'da tanıdığı insanlara uluslararası hukuk mezunu olduğunu ve restoran zincirleri olan zengin bir aileden geldiğini söylemişti. Bir süre sonra yeniden Yeni Zelanda'ya döndü.
Jesse'nin eski oda arkadaşı onun sıklıkla rahatsız edici ve güvenilmez tavırlar sergilediğini ve patolojik bir yalancı olduğunu dile getirmişti. Jesse 20'li yaşların başlarında diğer yaşıtları gibi çöp çatanlık uygulamalarına bağımlı hale gelmişti. Hatta bu bağımlılık tehlikeli bir saplantıya dönüşüyordu. Grace'le de bu şekilde tanışmışlardı. Jesse Kempson gözaltına alınıp sorgulanmaya başlandı. Kendisine güvenlik kamera kayıtları gösterildi ve Grace'le beraber girdikleri otel odasından kızın bir daha çıkmamış olduğu dile getirildi. Çetin bir sorgunun sonunda Jesse, Grace'le oldukça ileri gittikleri ve kontrolü kaybettikleri bir cinsel ilişkiye girdiklerini anlattı. Bu ilişki çok haşin ve sertti. Jesse kendinden geçmiş ve o şiddetli ilişki sırasında farkında olmadan kızı boğmuştu. Jesse olaydan sonra paniklediğini söylemişti. Ancak dedektifler olayı iyice deşip Jesse'nin telefonunu inceleyince cinayetle ilgili daha derin keşifler yaptılar. Jesse'nin telefonunda Grace'in cansız bedeni yerde yatarken çekilmiş fotoğrafların olduğu deliller bulundu. Sonrasında paniklemek yerine internette bir cesedin ortadan nasıl kaldırılacağıyla alakalı rahatsız edici araştırmalar yapmıştı. Waitakere Ranges adlı ormanlık bir bölgeyi de arattığı fark edilmişti. Burası otelden arabayla 45 dakikalık bir mesafedeydi. Jesse sonrasında kırmızı bir Toyota kiralamış ve tekerlekli bir bavul satın almıştı. Bavulu otel odasına bırakan Jesse, bazı temizlik malzemeleri almak için markete gitmişti. Aldıklarını yeniden odaya bırakan adam, sonrasında bir barın güvenlik kamerasına başka bir kadınla otururken yakalanmıştı. Jesse bu kadınla da Tinder'dan tanışmıştı. Bunların hepsi olurken Grace'in cansız bedeni otel odasının zemini üzerinde yatmaya devam ediyordu. O akşam Jesse iki bavulla odasından çıkıp asansöre binerken güvenlik kameraları tarafından görüntülenmişti. Bunlardan biri yeni aldığı bavuldu ve içinde Grace'in cesedi vardı. Kızı içine sığdırabilmek için cenin pozisyonuna getirene kadar çok uğraşmıştı. Bavulları kiraladığı araca yükleyen Jesse, doğruca daha önce araştırmış olduğu Waitakere Ranges isimli ormanlık bölgeye gitti ve Grace'i bavulla birlikte buraya gömdü. Yapılan inceleme sonucu 9 Aralık'ta, yani Grace'in kaybolmasından bir hafta sonra kızın cesedi gömüldüğü yerde bulundu.
Jesse Kempson tutuklandı ve mahkemeye çıkarıldı. 3 farklı davada yargılanacaktı. Aralık 2018'deki ilk duruşmasında Grace Millane'i öldürmekten suçlu bulundu ve 17 yıl hapse mahkum edildi. İkinci dava ise eski bir sevgiliyle alakalıydı. Jesse'nin eski kız arkadaşı polise verdiği ifadede adamın 2017 yılında kendisini öldürmeye çalıştığından bahsetmişti. İddiasına göre Jesse önce elinde bir bıçakla evinin etrafında dolaşmış, sonrasında ise içeri girerek boğazını sıkmıştı. Jesse Kempson bu davanın sonunda ise cinsel, fiziksel ve finansal taciz suçlarından 7,5 yıl daha ceza aldı. Üçüncü davada yine farklı bir taraf vardı. Bir kadın Jesse Kempson'ın Grace Millane'i öldürdüğünü haberlerden öğrenince polise ihbarda bulundu. Söylediğine göre kadın Jesse Kempson'la Tinder'da tanışmış ve adam kendisine saldırıda bulunmuştu. Jesse'ye dava açtı ve mahkeme sonunda adam 3,5 yıl daha hapis cezası aldı. Grace Millane'in katili şu an cezasını çekmekte. Grace Millane'in babası David Millane ise çok sevdiği kızının ölümünden 2 yıl sonra kanser hastalığı sebebiyle hayata veda etti. Siz Grace Millane cinayeti hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi yorumlara yazın.